Ben bağlıyorum.
Bağla.
Seslendirme anons bitiminde başlayacaktır.
Tamam sağ ol.
İyi akşamlar.
Konya.
Ben Berrin. Size nasıl yardımcı olabilirim?
İyi akşamlar.
Dinliyorum sizi.
Ablacım ya bana Konya Altınekin.
Konya Konya seçmiyorlar.
Konya.
Dinliyor mu? Ne oluyor ya? Alo.
Konya Altın Ekim'de.
Heh, Konya Altınekin Mehmet Ak diye birisinin numarası lazım bana yok.
Aklı tak amına koyayım.
İsmi tekrar alabilir miyim? İsim ve soy
Mehmet Sak Sak.
Yalnız bu şekilde konuşmaya devam ederseniz size yardımcı olamayacağım. Soy ismi bana kodlayabilir misiniz? Anlaşılmıyor.
Ablacım Mehmet Samsun'un S'si,
Evet.
Ankara'nın A'sı,
Kastamonu K'sı.
Körfez'in K'si.
Teşekkür ediyorum. Kayıtları kontrol ediyorum Altın Ekim'de.
Ablacım bir oraya bak, bir de sana zahmet Konya Selçuklu'ya bak ya.
Konya il genelinde kontrol ediyorum.
Sen Altınekin ettin mi?
Konya Altın Ekim'de herhangi bir kayıt belirtilmemiş ancak Konya il genelinde yaklaşık kırk dört kayıt var. Selçuklu olarak kontrol ediyorum.
Ha, anladım. Bir de Selçuklu olarak kontrol eder misiniz size zahmet?
Buhara Mahallesi.
Kumara Mahallesi dedi yani.
Bizim bakkal var onun ismi.
Selçuklu'da bir Türk Telekom kayıt var. Pınarbaşı Mahallesi'nde. Bunun dışında iki tane de avea kayıt var. Bir tanesi Molla Gürani Mahallesi olarak belirtilmiş. Diğerinde adres bilgisi yer almamakta.
Ablacım sen o numaraları bana bir verse.
Adres bulunmuyor mu?
Lütfen not ediniz.
Yanımda oturuyor.
Ha, söyleyin ablacım ben yazıyor.
sıfır üç yüz otuz iki alan kodu ile
Ablacım cep telefon numarası yok mu bunun? Araya dediniz ya dahi.
iki tane cep telefon numarasını iletiyorum size. sıfır beş yüz beş
sıfır beş yüz beş ee, bir saniye. Evet abla.
sekiz yüz doksan dört
sekiz yüz doksan dört. Evet abla.
yetmiş dokuz otuz dokuz.
yetmiş dokuz otuz dokuz.
Oğlum değilmiş, öteki
Tamam.
Diğer numarası
Tamam verin ablacım.
Öteki mi?
sıfır beş yüz altı
sıfır beş yüz altı doğru mu?
sekiz yüz yirmi yedi
sekiz yüz yirmi.
O da değil amına. Kim lan bu?
Bir sana var diyor oğlum adam.
Yanlış veriyorum ya.
Nasıl ablacım? Bir saniye susar mısın Cuma?
sekiz yüz yirmi yedi
sekiz yüz yirmi yedi evet abla.
İfşa et cebimizin.
seksen otuz yedi.
İsimler
seksen otuz yedi.
Vallahi bana koyayım.
Tamam ablacım. Peki abla bir şey daha soracağım sana ya kızmazsan.
Tabii ki. Estağfurullah.
Ya ablacım bana Aksaray Sultan Hanım'dan bir kişinin iki, üç kişinin daha numarası lazım.
Size yardımcı olmaya çalışacağım. Ancak Sultanhan'ı Aksaray'a bağlı görünmüyor efendim.
Vallahi sağ ol.
Sultanhanı ne Aksaray'da ilçe midir, köy müdür?
Hayır ablacım Aksaray il il.
Evet, il olarak Aksaray'da Sultanhanı olarak belirttiğiniz adres nedir?
Su, Sultan Han'ın köyü oluyor.
Köyü.
Evet.
İsmi ve soy ismi alabilir miyim? Kimin üzerine numara öğrenmek istiyorsunuz?
Peki Osman Koza.
Osman?
Osman e, Kastamonu'nun K'si.
Kastamonu.
Evet.
E, Ordu'nun O'su.
Evet.
Orospunun orospu.
Ondan sonra Osman Ko şey Zehra'nın Z'si.
Son.
Ziyaret.
Koza. Ondan sonra Ankara'nın A'sı.
Evet.
Niğde'nin N'si?
Teşekkür ederim.
Kayıtları kontrol ediyorum.
Bir yet abla sana zahmet.
Osman Kozan adına Aksaray il genelinde herhangi bir kayıt belirtilmemiş.
Konya. Konya.
Öğrenmek istediğiniz ikinci kişinin ismi ve soy ismi nedir?
Konya.
Peki ablacığım ikinci kişinin ismi Yunus Karakaya.
Kayıtları kontrol ediyorum.
Bir yedin abla be.
Yirmi tane de var mı?
Oğlum soyadı niye kodlattırıyorlar acaba?
Yunus Karakaya adına Aksaray il genelinde herhangi bir kayıt belirtilmemiş.
Vay papaz tohum var.
Tam Türkiye geldi lan.
Ne kadar bulmuşlar ya. Neyse ablacığım sen bir üçüncü kişinin de ismini vereyim mi?
Kemal abi.
Peki, bekliyorum.
Ahmet.
Kemal Ulus ne?
Hayır abi.
Kemal Uluçayır.
Allah'ım buna koyayım.
Kayıtları kontrol ediyorum Kemal Uluçayır adına.
Tamam ablacığım. Borcum musunu yapma diyelim. seksen milyon ben buna para verdim.
Beğenme iki yüz milyon.
Aksaray'da Kemal Uluçayır adına herhangi bir kayıt belirtilmemiş.
Allah Allah. Ablacığım sen bunları e, isimleri eğer oraya yazdıysan bir de Konya'ya el atsan.
Ne olabilir?
Kemal Uluçayır adına efendim Türkiye genelinde kontrol ediyorum.
Oğlum herkes burada.
Ablacığım Türkiye genelinde ne olacak sen Konya'ya şey yap.
Kemal Kuruçayır adına Türkiye genelinde herhangi bir kayıt
Kuru
Bırak lan öyle olsun.
belirtilmemiş.
Kuru çayır değil yavrum. Ulu çayır ya.
Evet efendim, Uluçayır olarak söylüyorum.
Sen de aynı bana kuru çayır dedi.
Uluçayır efendim. Osman Kozan adına kayıtları kontrol ediyorum.
Tamam bir de Osman Kozan'ı kayıt bağlı. Ne olacak bakalım bak.
Devlete bir sürü borç.
Osman Kozan adına Konya'da yaklaşık on iki kayıt var.
Yeeeeee! Anamaz bir çocuklar doğuracak. Bir abla on ikisindeyiz.
İlk kayıt Konya Bozkır Vodafone. Lütfen not edin.
Tamam ablacığım sen söyle ben yazıyorum.
beş yüz otuz beş
Evet abla sıfır beş otuz beş.
Değil. Değil. Kırk bir de bak.
Evet.
sekiz yüz doksan üç
Var benim.
sekiz yüz doksan üç evet.
Ne var ya?
yetmiş sekiz elli dört.
yetmiş sekiz elli dört.
O benim numaralı.
Diğerleri.
Evet.
Evet ablacığım ikinciye bir geçelim.
Turkcell sıfır beş yüz otuz altı
sıfır beş otuz altı.
Abi ya, abi ne yapıyorsun?
altı yüz yirmi dokuz
altı yüz yirmi dokuz yazıcı.
Yazıyorum yazıyorum kardeş yazıyorum.
Ha. Evet. Evet abla.
altı on beş.
altmış altı on beş.
Tamam yazdım.
Tamam ablacığım. Evet. Üçüncü.
Geç.
Çektik.
Turkcell Turkcell sıfır beş yüz otuz yedi
Yeter lan yeter.
sıfır beş otuz yedi
Yeter.
altı yüz yetmiş üç
altı yüz yetmiş üç
Hadi.
doksan dokuz yirmi üç.
doksan dokuz yirmi üç. Ablacığım bir şey söyleyeceğim, unutma lan.
Bilmiyorum.
Ablacığım Selçuklu'daki bağlı olanı e, bulabilir mi? Sel He, Selçuklu'ya ait Osman Kozan'ı.
Selçuklu'da
Konya Selçuklu değil.
Selçuklu'ya ait iki kayıt var. İkisi de Vodafone kaydı. İletiyorum size.
Tamam bilelim var mı abla?
kırk iki
sıfır beş kırk iki
üç yüz on dört.
üç yüz on dört
seksen dört otuz iki.
üç yüz on dört.
seksen dört otuz iki.
Tamam doğru evet. Tamam.
Diğer numara sıfır beş
Doğru.
sıfır beş yüz kırk dört
Doğru bildin.
beş yüz yirmi üç
beş yüz yirmi üç
Amına koyayım.
elli dokuz seksen dokuz.
elli dokuz seksen dokuz. Tamam ablacığım üçüncü isme geçebilir mi?
Üçüncü ismi hatırlatabilir misiniz lütfen?
Vallahi ben de unuttum ya.
Ahmet Kıllı.
Adem kıldı, Adem kıldı.
Vallahi ablacığım unuttum ya. Sen oraya ha not dedin ya.
Efendim biz o şekilde yardımcı olamıyoruz. Bir tanesi Kemal Uluçayır, diğeri Osman Kozan, üçüncüsü nedir?
Evet. Vallahi ablacığım bana telefondan söylediler. Numarasını bulamamışlar. Vallahi unuttum ben de. İnanın yani. Ha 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 ha, ha buldum.
Bilmiyorum.
Mehmet Sak.
İlk kontrol ettiğiniz isim yalnız Mehmet Sak.
Tamam ilk kontrol ettiğimiz sen Osman Kozan'dan Mehmet Uluçayır'ı dedin. Mehmet Sak niye yok ortada?
Mehmet Sak adına efendim size Konya İl genelinde kırk dört kayıt olduğunu, Selçuklu'da
Onu bulun biz. Onu bulun.
Eee e,
kayıt olduğunu, cep telefonu olarak da iki kayıt olduğunu belirtti. Peki Avea kayıtı nasıl aldı?
tamam ablacığım tamam. O zaman Mehmet Sak'ı da sen bir de Adem İnce'ye baksan. Selçuklu'ya ait.
Adem?
İnce. İnce ne yazdım gene incesi.
Selçuklu'da Adem İnce adına üç cep telefonu bir Türk Telekom kaydı belirtti.
Ne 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 bir daha söyle.
Üç cep telefonu bir Türk Telekom adresi.
Bir bağlım abla.
Bir tane.
Bir bir.
Uzun zaman telefon gene.
Bir.
Numaraları iletiyorum. Turkcell sıfır beş yüz otuz beş
Evet abla sıfır beş otuz beş yaz birader.
Yazdım.
Doğru bildin mi?
yedi yüz seksen dokuz
Şimdi aradığı numarayı söyle.
Efendi. yedi yüz seksen dokuz
altmış bir kırk sekiz.
altmış bir kırk sekiz. Tamam abla, Avea var mı?
Avea numarası sıfır beş yüz elli üç
Evet sıfır beş elli üç. Dinliyorum.
iki yüz yirmi
Hı.
doksan yedi doksan altı.
doksan yedi doksan altı. Bir A daha olması lazım.
Diğeri Vodafone numarası.
Tamam.
Konya'dan Vodafone
Tamam bir bağlım onu da ver. sıfır beş elli dört. Bir saniye. Hadi arkadaşım yaz bir saniye. Evet ablacığım sıfır beş elli dört
beş yüz elli bir
beş yüz elli bir
altmış iki on bir.
altmış iki on bir.
Sesine kurban olayım senin.
Evet.
Ablacığım Allah razı olsun, gökten yağsın yerden toplasın. Çok teşekkür ediyorum. Bana vallahi akşam akşam çok büyük faydan oldu.
Kim bunlar neyse de buraya geldim.
Biz teşekkür ederiz efendim.
Ne demek ne demek ne demek ben teşekkür ediyorum. Allah razı olsun, iyi akşamlar diliyorum efendim.
Teşekkür ederiz. İyi akşamlar.
Hadi eyvallah, kendine iyi bak.